Kıyma.
Kıyma. Adana kıyma ama küşleme yok. Adana dediğinde küşleme olur. Şunun adı ne?
Yağlı kara.
Sen bize bir tarif etsene ya.
Yağlı kazık.
Yağlı kara abi.
Yağlı.
Yağlı karaymış.
Yağlı kara.
Yağlı karan. Nereden yapılıyor bu? Ha, eti, hayvanın neresinden?
Kuzunun arka tarafından yapılıyor.
Kuzunun.
Evet.
Yani diyeceğim de diyemiyorum. Arka taraf derken.
Arka tarafından.
Tamam.
Ladana dürüm abi lahmacun arası Adana kebaptan.
Bu bir ladana.
Ladana bir içini aç göster bize.
Burası bak içinde abi gördüğünüz üzere Adana var.
Lahmacun arası Adana kebap.
Ladana.
Vay. Aynısı. Furkan Bey siz?
Aynısı.
Adana kebap bu.
Direkt Adana.
Bu şey mi? Satır mı?
Efendim?
Satır, satırdan mı yap? Satır kebabı mı?
Yok abi.
Ne? Satır. Satır değil mi?
Satır satır.
Satır, satır.
Az önce sordular.
Satır bu, satır. Ama benim favorim ey yavrum ya ete bak ya yemin olsun.
Yağlı kara.
Ona satır değil de ne deniyor?
Şalgam Adana'dan gelme.
Şalgam.
Sen bize buranın
Açık şalgam.
Zırh.
bir dakika. Sen bura bizenin bize adresini söyle.
Zırh bu.
Bak seni çekeyim şöyle bir.
Maltepe Kıyma Restoran.
Ma kıyma.
Maltepe'de bulunan kıyma restoran.
Bir bir yerde daha vardı bu.
Başkent Caddesi'nde. Efendim?
Bir yerde daha vardı kıyma diye.
Yok başka şubemiz yok bizim. Bir şubemiz var evet.
Yok mu? Öz Adanalıyız yani.
Gökhan Bey bizi çekin yerken hemen.
Evet. Bir şubemiz var.
Hemen biz yiyoruz şu anda.
Hayır. Tamam yeni yeni yeni. Ben de yiyeceğim arkadaşlar. Tamam. Çok teşekkürler yakışıklı.
Gökhan Bey.
Evet arkadaşlar. Soğumasın.
Bu ya abi.
Nasıl?
Ladana.
Ya Gökhan ye de yorum yap ya. Yedin mi? Yuttun mu?
Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel.
Şey aman Oğuzhan. Gökhan sen?
Ben yiyorum şimdi.
Hep hayalini kuruyorduk.
Yıllardır Adana aynen öyle.
Yıllardır bunu diyorduk ya.
Ya.
Lahmacunun arasına Adana.
Gö Gökhan yemin ederim palavranı biri bin para ya. Ey yavrum.
Böyle bir şey yok.
Hakikaten bendin mi?
Vallahi güzel.
Bir yiyin ya. Vallahi nasıl güzel.
Yiyeyim. Arkadaşlar kapatıyorum bak soğuyor.
Soğutmayın.
Bu da Adana'dan halis yapılmış kendi şalgamlar. Ali Göde dedim. Adam Ali Göde mi dedi?
Ali Godik.
Göde, ha Godik mi dedi?
Ali Godik dedi.
Godik.
Adana kebap Ankara'da yenir.
Adana kebap Anta Ankara'daymış. Ama bu konuda şey var. Ee, kaburgacı Yaşar var. Adana'da. Bir de Cikcik Ali var. Beğeniyorum ben onun için. Sizlere afiyet olsun. Bu kadar yeter.
Evet.
Gökhan teşekkür ediyoruz yeni bir mekanı bize tanıttığın için. Afiyet, bal, şeker olsun.
Beni getiriyor. Ben de ilk defa geliyorum.
Arkadaşlar emekle kıyma. Adana kıyma. Doğru mu?
Evet.
Evet doğru.
Evet. Hayırlı günler.